Adab kitaplarında sofraya ancak yetecek kadar yemek getirilmesi tembihlenir. İhtiyaçtan fazlasını sunmanın görgüsüzlük olduğu söylenir. Oysa geldiğimiz noktada ikram, güç gösterme aracına dönüşmüştür. Açık büfelerin sonsuz çeşitliliği karşısında insanların çığırından çıkmış tüketim davranışları başlı başına bir meseledir. Gelin hep birlikte basit önlemler alalım. Mesela.
Fakat dua okumadan da yemeğe başlamıyorlar. İşte orada gözlerim yaşardı. Çok duygulandım. Emine Hanım'ın söylediklerine kulak asmak gerek. Büyük devlet büyüğümüz Emine Hanım'ın. Bu arada Hülya Avşar nasıl gülüyor? Kahkaha atıyor. Nasıl, beğendiniz mi diyor. Ay çok beğendik. Çok çok beğendik. Ne güzel bir masaydı öyle o. Donatmışlar, ziyafet veriyorlar. Fakat siz yine de Emine Hanım'ın söylediklerine kulak asın. Orası önemli.